Adım Büşra Nur Çelik, 18 yaşındayım. Yelkene 2018'in Şubat ayında başladım. O zamandan beri de katlanarak devam ediyor bu süreç. 2018'den bu yana iki kere Türkiye üçüncüsü oldum. Geçen seneyle bu sene Türkiye birincisi oldum. Geçen sene İtalya Palermo'da katıldım. Dünya Şampiyonası'nda kadınlarda dünya altıncısı oldum. Bu sene de Umman Maskat'a gideceğiz inşallah. Orada da inşallah <laughs> dünya birinciliğini istiyoruz.
Adım Furkan Erçin. 2019 senesinden beri bu sporu yapıyorum. 2019'da düzenlenen Atatürk Kupası'nda Türkiye üçüncüsü olmuştum. Sonrasında da geçen sene ve bu sene de Türkiye ikincisi oldum. Bu sene de Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazandım.
Yelken sporu her sporda olduğu gibi tabii ki zorlukları var ama yapmayı başardığınız zaman, başarı hissini tattığınız zaman artık o sizin için bir zevke dönüşüyor. Bu sporu yaparken aynı zamanda teknenin içinde kendimi çok özgür hissediyorum. Rüzgarı hissetmek çok güzel bir duygu. Herkese de çok tavsiye ederim.
Ben Talat Çerçioğlu, Ereğli Belediyespor Kulübü Para Yelken takımını çalıştırmaktayım. Karadeniz Gençlik Spor ve İlçe Müdürlüğü'nde yelken antrenörü olarak şu anda aktif olarak çalışıyorum. Türkiye Şampiyonası'ndan sonra yoğun bir antrenman programına girdik. 5-6 saat suda kaldık. Hava şartları zordu, soğuktu. Ona rağmen devam ettik. Havaların imkan verdikçe sürekli antrenmanlara çıktık. Hedefimiz Karadeniz Ereğli ve milli takımı en iyi şekilde temsil etmek, Dünya Şampiyonası'nda en iyi sonucu elde etmek.
23-27 Kasım arası yarışlarımız olacak. Sizden daha ağır engelliler var, daha hafif engelliler var. Hepsiyle anlaşabildiğiniz zaman çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Sağlıklı bireylerden daha çok enerji dolular ve bu sizi çok güzel etkiliyor. Enerjinizi maksimum seviyeye çıkarıyor.
Hedefimiz Karadeniz Ereğli'yi ve Türkiye'yi en güzel şekilde temsil etmek, Dünya Şampiyonası'nda birinci olmak. Yelken spor dışarıdan ne kadar zor gibi gözükse de öyle zor değil aslında. Herkese tavsiye ediyorum yani.
Beni destekleyen en başta annem olmak üzere bütün aileme, akrabalarıma, antrenörüme ve bizi destekleyen Halil Posbıyık'a çok teşekkür ederim.
Zonguldak Spor İl Müdürü Hakan Yüksel, Karadeniz Ereğli İlçe Müdürü Adem Çelik ve Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'a bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.